Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Erangel'da Pochinki'ye doğru atladık abi. Şöyle bakalım, o gelenler var. Hemen şuradan güzelinden silah dedik. Pompalı verdi oyun bize. Yalnız güzel silah derken otomatik silahtan bahsediyoruz oyuna. Abi bu zaten bu silah ilk evden çıksa şaşarım zaten ya. Bak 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 bak, yan binada bir kıpırtı var abi. Bekle, geliyorum yeğenim. Sakin ol. Sakın beklenmedik hareketler yapma. Geldim. Bak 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 bak. Nereyi kesiyorsun lan sen? Nasıl yemiyor? Hep duvara çarptı ama şimdi sana çarptı mermiler. Güzel abi, mini bulmuş. Hemen şunu alalım şöyle. Ne oluyor lan, buralardan bir ayak sesleri geliyor. Lan şu da bu, şu botu da vurayım. Bekle. Oğlum bu da botmuş ya. Ben de burada adam var sanıyorum. Botlar basmış burayı ya. Bekle yeğenim, geldim. Sakin ol. Demikten buralarda çatışıyordu bunlar. Hemen altımda bir ayak sesi var ama. Etrafı da şöyle bir keselim abi. Etrafta falan adam olabilir. Bekle yeğenim. Sen madem etrafa çıkmıyorsun ben geliyorum. Sakin ol. Bak ya, bak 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 bak. Bir de loot yapıyor. Oo, arkadaşı da var abi. Gel yeğenim, sen de gel gel gel. Hepinize pompalı mermisi yeter burada, gel. Böyle sağlık çantamızda basalım. Eleman yalnız güzel vurdu. Sonunda güzel bir silaha erişebileceğiz. A K M vardı o elemanda. Bak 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 bak. Yan binadan ses geliyor. Şu bombayı tut bakayım yeğenim sen. Sakın oradan kımıldama ha. Yani nasıl düşmüyor? Bak eleman hala orada. Bir de bombaya düşmüyor ya. Bak bombaya düşmezsen böyle A K M ile vururum seni. Arkadaşın varsa çabuk çağır. Geliyorum bak. Bak gelirsem, ben gelirsem direkt öldürürüm. Arkadaşını çabuk çağırmalısın. Yoksa iyi neticeler vermez. Yani sen bilirsin. Güzel de loot toplamış eleman ha. O ne lan? Oğlum ben Pochinki'yi temizledim diye düşünüyordum. Bak bak. Yakın abi. Geliyor. Gel yeğenim, gel gel gel.
Oğlum sen ne yaptın lan öyle? He? Allahçı pilota bak, bir de bot taklidi yapıyor ben ya, bana ya. Ben de hafife aldım, bot san, bot filan sandım ha ilk başta. Sonra ayak sesinden anladım adam olduğunu da. Konuş lan. Konuş oğlum. Niye bot taklidi yapıyorsun? Dingile bak ya. Bunun arkadaşı da yok herhalde abi. Şunu da bitirelim hemen, yola devam. O ne lan? Bak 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 lan. Hemen kavura geçti Allahçı pilot. Ne ara gördün beni ya? Böyle bak, arkadaşının kellesini aldım. Şimdi sen ne yapacaksın yeğen? Ya da sen bir şey yapma. Sadece orada bekle, geliyorum ben. Ama sakın böyle değişik değişik hareketler falan yapma. Geldim. Bak sıkma bak. Ben sana ne dedim? Lan değişik hareketler yapma dedim. Ağacın arkasında bekle dedim değil mi? Yarın bir üçüncüsü falan olabilir abi. Seni şöyle bir arabayla depeleyim de sen gör bak. Bu ne lan? Bak yeğenim bak. Bak akıllı ol bak, akıllı ol. Bana sıkarken iki kere düşün bak. Bunların dördüncüsü falan olabilir abi. Hemen şurada bir canımızı toplayak hele, öncelik sağlığa verelim. Bunların dördüncü arkadaşı nerede bilmiyorum ama böyle bir bitireyim, belki ortaya çıkar. Yok, bunların dördüncü arkadaşı buralarda değil herhalde. Olsa şimdiye kadar gelirdi bunların dördüncü arkadaşı olsaydı ya. Ne var abi lootunuzda? Şunları at abi. Bu elemana da bir bakayım ben. Ne var? M dört yüz on altı var. Geç ya. A K'ye alıştı elimiz. A K'ye devam edelim abi. Yalnız o Toki tarafından da sesler geliyor. Hemen o tarafa doğru oynayalım. Kile ihtiyacımız var. Hani oğlum burada. Lan. Oğlum. Lan ne yapacağımı şaşırdım. Dingile bak ya. Oradan geldim oğlum yani ben. Ne ara siz oradan çıktınız? Nereden türediniz lan? He? Geliyorum geliyorum. Kaçmayın yukarı doğru. Bekle şimdi. Sakin ol. Hemen geliyorum. Bak bak bak. Bir de başka biriyle çatışıyorlar ya. Ne oldu birader şimdi orada? Biriyle çatışıyor. Bak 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 bak. Pempeli. Ne yapıyorsun oğlum? Bak bak öyle kaçmak olmaz abi. Bu işte geç arabanın arkasına kavra geç bari. Kaçmaya çalışıyor. Hemen kaçırır mıyım lan ben? O ne lan? Bak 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 bak. Sen ne ara geldin lan bura? Lan arkadan da araba geliyor. Abi bekle geliyorum yeğenim. Sakın kaçmaya falan çalışma. Hemen geliyorum, kaçırmam seni. Yalnız o eleman durdu. Bekle yeğenim. Sen durduysan ben de durdum. Geliyorum. Sakin ol.
Lan nereye gitti lan bu eleman? Bak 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 bak. Muhtemelen bu eleman abi şu taşın orada bir yerde durdu. Buralarda görükmüyor. Bu arabadan indi kesinlikle de. Şuradan da bir ufak da ses aldım gibi sanki. Yalnız nasıl o adam orada olsa uçması lazımdı. Bekle yeğenim. Senin başka gidebilecek bir yerin yok yani. Oradan başka. Geliyorum. Sakin ol. Ulan yazık be. <laughs> Adam bomba yağmuruna tuttuk. Adam ne yapacağını şaşırdı. Sesi bile duymamış. Sağır olmuş muhtemelen bu bombadan da. Bura bir drop atılmış abi. Oğlum bak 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 bak. Drop'a giden bir eleman en sevdiğim bak. Alemençik gibi koşuyor drop'a ya. Bak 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 arkadaşını da gördüm bak. Sen ne yapıyorsun? Nasıl yemiyor? Bak oğlum bak. Abi nasıl yemiyor? Oyunlarda son zamanlarda gerçek diyorum bir saçmalık fark ettim. Mermi adamın içinden geçiyor yani sizde yaşanıyor mu bilmiyorum ama K N T'lerde çok oluyor abi bu. Mermi bazen adamın içinden geçiyor. İlginç bir şekilde. Hadi yeğenim çıkar o kafayı. Bu sefer affetmem yeğenim, bu sefer affetmem. Arkadan da bir ateş sesi geliyor. Ona da bir bakalım. Hemen şöyle. Oo bak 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 bak. Balkonda bir yılan var. Ulan be son anda sağa doğru kaçtı adam. Bekle yeğenim. Geliyorum. Oğlum, ne oluyor lan? Bak lan elemanda M K falan var ha. Tehlikeli. Bekle yeğenim, M K'dan her daim korkmuşuzdur. Hani elimizde A K M olsa bile M... Lan o ne lan? Abi orada bir bombaya düştü, bu adam farklı. Bunlar burada iki grubumuş demek ki. Yalnız bu eleman nereye gitti lan? Abi şurada bir de ayak sesini aldım. Alt katta gibiydi sanki. Bekle yeğenim. Oo ileri doğru gidiyor abi. Bak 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 bak. Ya adam kaçıyor lan. Gel işte çatışak lan. Nereye kaçıyorsun yeğenim? Allahçı pilota bak ya. Bir de oraya geçmiş üçüncü şahıs yapıyor ya. Hmm, lan elinde M K var. Adamın elinde M K var. Adam geri kaçıyor ya. Uzak oynamaya çalışıyor. Lan sen nasıl bir kafa mantığın, nasıl bir mantık var sende anlamıyorum ya. Bak adamda oto M K var. Adam geri kaçıyor ya çatışmadan. Neyse abi biz alalım.
Abi alana göre şu Rozhok Tepe bayağı iyi gibi duruyor ya. Burayı alırsam herkesi görürüm buradan abi. Böyle şu tepeyi alalım. Yalnız buraya bir araba gelmiş. Bu ne iş abi? E bakalım etrafa. Lan oğlum. Lan. Lan senin Allah belanı vermesin ya. Adam yerde yatıyormuş ya. Abi bir tane ayak sesi duymadım. Yalnız bunun arkadaşı da olabilir abi. Bu kiti basayım yeğenim. Bekle. Sakin ol. Var mı lan kimse? Oğlum siz nasıl bir manyaksınız lan? Lan Rozhok Tepe'de yere yatmak nedir ya? Abi az daha görüyorsun yılanları ölüyorduk ya. Ben de kimse yok sanıyorum. Ayak sesi gelmedi ya. Adamların ikisi de yatmış tepeye. Gel keyfim gel. Evet. Bu son eleman nerede abi şimdi ya? İki saattir ha- Bak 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 bak. Bir yılan gördüm sanki. Bak bak. Topuğun görüküyor lan. Hadi kafanı göster yeğenim, bize ayağını gösterme. Hop. Yani göstermen hataydı yeğenim. Evet abi yirmi dört leş almışız. Ee, üç bin hasar vermişiz. Gayet güzel abi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.